Merhaba, bisikletle gezeceğiz. Ama önce bisikleti temizlememiz gerekiyor.
Ben temizlik gideceğim ben. Şimdi
Derin, burası ne olmuş? Islanmış. Evet, güzelce temizlemeliyiz. Oradan bana fıs fıs verir misin Derin? Teşekkür ederim. Buraları da güzelce. Deniz kenarına geldik.
Deniz şurada.
Evet, deniz burada. <laughs>
Şurada. Şuradan gidiyoruz. Şimdi bak, bir yapıyoruz.
Böyle havaların tadını çıkartmak lazım. Çocuklar zaten hep evdeler. Temiz hava almaları gerekiyor. Bahçeye çıkmaları gerekiyor. Değil mi Derin? Oyun oynamaları gerekiyor dışarıda. Değil mi anneciğim?
Deniz çok çok yağmur yağıyor mu?
<laughs> Evet, yağmurlar yağıyor. Denizde birikiyorlar. <laughs> Öyle söylüyor kendisi. Çok yağmur yağmış, bu kadar su olmuş.
Tak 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 açayım ben. Tak.
Aa, kayalar var, taşlar var. Evet. Denizde başka ne olur Derin? Balık olur mu? Nasıl yüzüyor balıklar?
Baba.
Hadi turumuza devam edelim.
Anne.
Bay bay.
Baba. This. Baba bak. Baba.